Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selatü ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'in insan yetiştirme metodu tam bir enginlik arz ediyordu. Nedeni belliydi. İnsan deryalar misali bir varlıktı. Böyle bir varlığa yaklaşırken, böyle bir varlığı geliştirirken, yetiştirirken engin yaklaşımlar olmalıydı. İnsana dair şair öyle diyordu. Hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen. İnsan alemin özüydü, alemin özetiydi, alemin göz bebeğiydi. Peygamber Efendimiz insanın durumuna göre, sahip olduğu kabiliyete göre alaka gösterirlerdi. Peygamber Efendimiz insanı anlamaya çalışırdı. Onun kabiliyetlerini anlamaya gayret ederlerdi. İnsana verilmiş en etkin meleke neyse, en etkin kabiliyet neyse onu anlamaya ve onu deşifre etmeye çalışırlardı. Böylece Peygamber Efendimiz pınarın en büyük gözeneğini açarlardı. Şelaleler fışkıracak gözenekleri açarlardı. Yani insanda olan en etkin kabiliyetin önünü açarlardı. Bunu bazen alaka göstererek yaparlardı. Bazen iltifatlarda bulunarak yaparlardı. Bazen de o kabiliyeti açıkça dillendirirlerdi, beyan buyururlardı. Böylece şerefli arkadaşlarını yönlendirirlerdi. Onların tekamül etmesini, gelişmesini sağlarlardı. Amr bin Tağlib anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ganimet malı getirilmişti. Onu hemen taksim ettiler, dağıttılar. Ancak bunu yaparken ashabının bir kısmına verdiler, bir kısmına vermediler. Daha sonra pay verilmeyenlerden bazıları dedikodu yaptılar. Kendilerine verilmediğinden söz ettiler. Onların böyle konuşmaları Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ulaşmıştı.
Peygamber Efendimiz pay verilmediği kimselere bir konuşma yaptılar. Onlara şöyle buyurdular. Vallahi bazen birine verip diğerine vermediğim olabilir. Ancak vermediğim, nazarımda verdiğimden daha çok sevgiye mazhardır. Ben bir kısım insanlara kalplerinde gördüğüm sabırsızlık ve hırs sebebiyle mal veririm. Bir kısmına da Allahu Teala'nın kalplerine koymuş olduğu gönül zenginliği ve hayır sebebiyle vermem. İşte bundan biri de Amr bin Talip'tir buyurdular. Amr radıyallahu anh devamla diyor ki, vallahi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hakkımda buyurduğu bir iltifata karşılık kızıl develerim olsaydı bu kadar sevinmezdim. Peygamber Efendimiz insanın cevherini nakış nakış örüyordu. İnsanın özünü harekete geçiriyordu. Ondaki sınırsız gibi ruh dünyasını ayağa kaldırıyordu. İnsanın maldan geçmesi gerekiyordu. İnsanın makamdan geçmesi gerekiyordu. İnsanın kendini aşması gerekiyordu. İnsanın nefsini geçmesi gerekiyordu. Ama bu kolay değildi. Hem de hiç kolay değildi. Önce meselenin özünü anlaması gerekiyordu. Önce varoluş sancısına yakalanması gerekiyordu. Bu sancı onun varlığını sarsması gerekiyordu. Bütün varlığını kuşatması gerekiyordu. Bu sancıyla yanması gerekiyordu. Bu ateş ondaki hamlıkları yakması gerekiyordu. Geldiği yer varoluşunun hikmetler zemini olmalıydı. Artık Yunus gibi seslenebilirdi. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun. Peygamber Efendimiz ümmetine bir noktayı işaretliyordu. Bir çizgiyi gösteriyordu. Öyle beyan buyuruyorlardı. Şu iki rekat namazın verdiği lezzeti bütün dünyanın lezzetleri vermez. Ve biz ümmeti içinde namaz müminin miracıdır buyuruyorlardı. Peygamber Efendimiz henüz malın peşinde olanlara malı bol bol verirlerdi. İmkanları geniş olursa bitmeyecekmişçesine verirlerdi. Malın bir değer olması gözden çıkmalıydı. Malın bir değer gibi algılanması gönülden çıkarılmalıydı. Gönüllerinden malı çıkaranlara ise mal verme derdinde olmazlardı. Öyle buyuruyorlardı. Allah gönüllerine gönül zenginliği ve hayırlar koymuştu. Kul daha ne istesindi, ne isteyebilirdi? Kul devlete konmuştu. Kul büyük ölçüde muradına vasıl olmuştu. Aynı hal daha önce de yaşanmıştı. Ensar böyle bir hali yaşamıştı. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh bizlere anlatıyordu. Peygamber Efendimiz Huneyn gününde çok ganimet elde etmişti. Bunları muhacirlere ve yeni Müslüman olanlara vermişti. Ancak Ensar'a bir şey vermediler.
Ensar az bir serzenişte bulundu ve şöyle konuşmuşlardı. Sıkıntı olunca bizler çağrılıyoruz. Fakat ganimet bizden başkasına veriliyor demişlerdi. Bu sözler gül yüzlü Efendimiz'e ulaşmıştı. Efendimiz Ensar'ın toplanmasını istediler ve onlara şöyle hitap ettiler. Ey Ensar cemaati! Herkes dünyalıkla dönerken siz Peygamberiniz Muhammed'le dönmekten, evinizde onunla beraber olmaktan razı değil misiniz? Ensar elbette ey Allah'ın Resulü razıyız dediler. Daha sonra Peygamber Efendimiz konuşmalarına devam ettiler. İnsanlar bir vadide yürüseler, Ensar da başka bir vadide yürüse, ben Ensar'ın tarafında giderim. Ensar'ın gönlündeki peygamber sevgisi dalga dalga oluverdi. Sevinç gözyaşları yağmur yağmur dökülüyordu. Tam bir devletti, bu tam bir deryaydı. Şimdi Ensar bir deryada yüzüyordu. Şimdi Ensar gönüllerini deryalara salıyordu. Şimdi Ensar yeryüzünde değil gibiydi. Melekler misali hafiftiler. Onların izinde olabilmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.